Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, birçok yerlerden arkadaşlarımız yazıyorlar, acaba sisi nasıl yapabiliriz kendimiz diye. Ee, sisi yapmanın kolay ve pratik bir yolunu size göstereceğim. İlk önce bir e, normal elektrik tellerinden bir parça bakır tel alıyoruz. Bu, bu bakır teli kullanacağız sisi yapmak için. Ayrıca e, çanlarımızın ucuna takmış olduğumuz e, fosforlar var, yanan lambalar var, küçük ışıklar. Bunları bitince atıyoruz. Bunları atmıyoruz. Bundan sonra bunları sisi yapmakta değerlendireceğiz. Yine aynı paketlerin içerisinde çıkan küçük plastikler var. O plastik parçaları da kullanacağız. Yani şunlar takım halinde çıkıyor. O takım halinde çıkan fakat bitmiş olan, yanmış olan, süresi dolmuş olan siyalumları burada kullanacağız. Gerekli olan malzemelerimiz bir parça ince bakır tel, bir makas, bir Japon yapıştırıcı, bir de fırdöndü. Olay şu şekilde yapılıyor. Şimdi sisimizi, e, par, siyalumumuzun her iki uçlarını kesiyoruz. Kestiğimiz siyalumun her iki ucu da şu şekilde görünüyor. Uçları kesik, içi boşaltılmış, yıkanmış. Yaptığımız şey çok basit. Japon yapıştırıcıdan bir miktar alıp hafif bir şekilde sürüyoruz bir tarafına ve daha sonra şunu çok küçük bir parça olarak geçiriyoruz ve ardından makasla kesiyoruz. Daha sonra tekrar diğer ucunu da aynı şekilde Japon yapıştırıcıyla yapıştırıyoruz. Ondan da küçük bir parça geçiriyoruz ve yine kesiyoruz. Şimdi şu şekilde her iki uçlarımızda da küçük plastik parça var. Daha sonra bakır telimizi alıyoruz. Bu bakır teli bir ucundan başlayarak sisimizin etrafına dolamaya başlıyoruz. Nasıl dolandığı ilk başta çok önemli değil. Çünkü bu bakır teli sıkıştıracağız. Fakat sırasıyla bobin tarzı döşüyoruz. Ve gelen parçayı da sıkıştırıyoruz.
Tam orta noktasına geldiğimiz zaman fırdöndümüzü alıyoruz ve fırdöndümüzü geçiriyoruz. Ve tekrar sarmaya devam ediyoruz. İşte gördüğünüz gibi sisimiz hazır. Gayet güzel bir sis oluyor. Bunu her türlü plastikten yapabilirsiniz. Fakat biz özellikle siyalumların, bitmiş olan siyalumların değerlendirilmesi açısından onların kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Hepinize çok teşekkürler arkadaşlar.